Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Texture Pack tanıtımlarının ilk bölümüyle karşınızdayım. İlk önce şunu belirtmek istiyorum. Kendim yapmadım. Hiçbir Texture Pack kendim de yapmayacağım. Yapabildiklerim de olur, yapmadıklarım da olur. Lütfen emeğe saygı gösteriniz.
Başlayayım.
Evet, yanımda kardeşim Alp var. Bu arada Osman Çılgın oyuncularında da beni görebilirsiniz. Evet arkadaşlar, biraz kasabilir ilk önce. Normaldir.
Ama benim açılır. Sepis sepis sepis. Sepis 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 sepis.
Evet, ilk önce şöyle bir başlayalım arkadaşlar.
Sepis sepis sepis. Açtım arkadaşlar.
Şöyle gidelim. Bloklar.
Burada.
Cam.
Tamam.
Sana demiyorum Alp'cim.
Hı?
İşte böyle gidelim.
Ha.
Sen görün.
Tamam botu.
Tamam.
Hı hı.
Yatak.
Yatak. Yatak. Yatak botu.
Texture Pack'in zaten
Yola benim açılır tepe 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 tepe.
açıklamada linki gözükür.
Tıt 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 tıt. Yumurta sıcak. Tıt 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 tıt.
Fail. Özür dilerim, biraz fail olabilir. Çünkü kardeşim durduramıyorum ben işte. Çocuk işte. Anlayacağınız.
Yola benim açılır. Tepe tepe açılır.
Evet. Böyle.
Tepe açılır. Tepe.
Böyle. Böyle.
Böyle.
Evet.
Filme değil oynayacağız.
Zaten bunu pek tanıtmama gerek yok.
Aa, lan lan nesin ben? Lan yiyorlar. Yiyorlar. Oğlum bakın.
Evet. Ok, normal ok. Pek texture etmemişler. Sadece şu okun şeyini yapmışlar.
Dolabım açılır tepe tepe. Tepe tepe istiyorum ben tepe tepe.
T N T.
Açılır tepe tepe açılır.
Ondan sonra
Tepe açılır.
Texture Pack'i açıklamada vereceğim dediğim gibi.
Dolabım.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Dolabım açılır tepe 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 tepe.
Hoşça kalın. Hadi hoşça kal.
Go
Evet, neden Alp'i aldım onu da söyleyeyim. Çünkü ilk ilk videoyu bir özel yapayım dedim.
Republic.
Kardeşim de bazen Alp'in sesleri gelebilir videoda. Özür dilerim. Her zaman
Hamidi satıyor.
yani öyle. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Ben bütün.
Hoşça kalın. Bay bay. Abone olmayı unutmayın.